Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir bugün korku videosu izleyeceğiz.
Yani garip olaylar.
Bu video Güney Amerika ülkesi Şili'de bir yerde kaydedildi. Sokak ortasında yarış yapan iki arabayı görüyoruz. Bu iki araba kameranın önünden hızla geçerken bir anda arkalarında bir köpek belirir. Öncesinde de bir ses duyuluyor.
Oha.
Yavaş çekimde tekrar izlediğimiz zaman köpeğin aslında bir belirsizlikten çıktığını görebiliyoruz.
Bu arada gerçekten yerin
Önce ön yarısını
Aynen.
altından çıktı.
görüyoruz. Daha sonra gövdesi ve arka bacakları da görünüyor.
Değil mi?
Bu video
Yerin altından çıktı.
Aynen.
çok yeni olmadığı için video sahiplerine ulaşıp bu video gerçek mi, kurgu mu diye soramıyoruz.
Allah göndermiştir.
Aranızda bu tip kurguları bilen varsa bunu yorumlarda bizimle paylaşsın. Açıkçası ben tam olarak ne olduğunu bilemiyorum. on numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenme butonuna
Bu arada bizimkine de.
Aynen.
basmayı ve yakaladığınız her bir detayı ve herkesle paylaşmayı unutmayın.
Şu an Bir dakika, yok yok.
Şimdi devam edelim. Bu görüntüler canlı yayın sırasında kaydedildi. Bu haber spikerinin yüzü bir anda tuhaflaşıyor. O zamandan beri bu durum sosyal medyada çok fazla tartışma konusu oldu.
Aa, arkadaşlar.
Gözlerini yakından izlerseniz tartışmalara sebep olan şeyi de anlayabilirsiniz.
Hayır, belki prodüksiyonda hata yapmıştır.
Forces. And protecting the population and minimizing civilian casualties have long been a cornerstone of the counterinsurgency.
Bir şekilde muhabirin gözleri koyu kahverengiden daha parlak bir renge dönüşüyor.
Arkadaşlar, prodüksiyonda bence hata yapmış.
Gözlerinin altında da kararmalar oluşuyor.
Ha.
Reptilyanları duymuşsunuzdur. İzleyiciler bu kadının da şeytani bir varlık olabileceğini düşünüyor. Bence bu bir kamera arızası. Fakat
Aynen.
Aynen.
insanlar böyle düşünmüyorlar.
Böyle bir şey Böyle bir şey olamaz.
Canlı yayının yapıldığı televizyon kanalı bile iki bin on yılından beri hiçbir açıklama yapamadı.
Sen de yardım et. Senin kolun var.
Çünkü kendileri de tam olarak ne olduğunu bilemiyorlardı. Sizce bu kadın tam olarak neyin nesiydi?
Bence arıza vardır.
Diego Sierra iki bin sekizde Kolombiya'da kaydetti bu görüntüleri. Arabanın içerisinde yer alan dört adamdan bu video yayınlandıktan sonra bir daha da haber alınamadı. Hatta bu görüntülere de terk edilmiş arabanın içerisinden alınan kasetten ulaşıldı.
Oh.
Arabadakiler yolda giderken yolun
Hangi ülkede de arasam duydun mu?
Ha, dur.
kenarında gelinlik giymiş bir kadın gördüler. Kadına yavaşça yaklaşıyorlar ve kenarından geçmeye çalışıyorlar. Fakat bu onların son yolculuğuydu. Bu videoda zaten tam bu kısımda sona eriyor. Bundan sonra neler olduğu tam bir gizem. Görünüşe göre o gece o yolda kim duruyorsa bir
Kadının elinde bıçak var arkadaşlar.
Erkek gibi bir şey.
sır olarak kalacak.
Ay acaba hangi ülkede de?
Lori Craig ve kocası duvarın üzerinde gizemli bir el izine rastladılar. Bu gizemli el izi daha önce yoktu, yeni oluşmuştu.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir şey diyeceğim.
Arka plan seslerinden de duyduğunuz üzere çocukları hiç durmadan avazları çıktığı kadar bağırıp ağlıyorlardı.
Adam oraya elini sürttü.
Ve bu durum anne babanın
Bir, bir, bir geri sarabilir miyiz videoyu?
Hayır bir dakika.
anlattıklarına göre hiç de normal değildi. Bu endişeli anne baba duvardaki bu el izine sebep olan şeyi bulmak
Bak oraya elini sürttü.
Aynen arkadaşlar.
için evin dibine
Aynen arkadaşlar bu gerçektir.
Belki de daha önce onlar dokunmuştur.
Aynı izden merdivenlerde de vardı.
Aynen gerçek olmayabilir.
Fakat bunu çocuklar yapmış olamazlardı. Çünkü bu izler çocukların ulaşamayacağı kadar yüksekteydi. Çocukların hiç durmadan bu derece şiddetli ağlamaları akıllara o izlere sebep olan şeyin bir ruh olabileceğini getiriyor.
Yok he.
Başka türlü bu el izlerinin ve o çocukların bu canhıraş ağlamalarının bir açıklaması bulunmuyor.
Yok bence. Hı.
Buranın tam olarak neresi olduğunu bilemiyoruz. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle harabe duruma geldiğini biliyoruz.
Hı.
Birçok ev yıkıldı. Yeşil gömlek giymiş bir adamın bu harabelerin orada dolaştığını ve bir anda ortadan kaybolduğunu görebilirsiniz.
Bakalım.
Bu bir canlı yayın olduğu
Hayır, o ileri
Aynen.
için bu olayın kurgu olması
sarmışlar. Farklı oluyor. Aynen ileri sarmışlar.
Aynen ileri sarmışlar.
yüksek ihtimal.
Aynen arkadaşlar buna inanmayın.
Çekimi yapan muhabirler bile adamı fark etmemişlerdi.
İleri sarmışlar. Ya bak burada farklı. Adam yok oldu, burada farklı. Arkadaşlar inanmayın.
Bu videonun Kanada Conlang ormanlarında çekildiği söylenir.
Ha bunu izledim, bu gerçek.
Bir grup işçi ormanda çalışırken bir anda gökyüzünden veya herhangi bir yerden kulakları sağır edercesine bir ses yükseliyor.
Bu gerçektir. Bu gerçek var.
Bu gerçekçi bir ses değil ama.
Fakat bu ses duyulurken bile kuşlar cıvıldamaya devam ediyor. Kamerayı bile titreten bir sesin kuşların uçup gitmesine sebep olacağını düşünüyorum açıkçası. Söylediğim bu sebep bu videonun sahte olduğuna kanıt olur mu bilemiyorum.
Aynen Aras ya. Bu sahte bir ses.
Çünkü ses gerçekten çok gerçekçi. Eğer sahte ise de oldukça iyi ekipmanlar kullanılmış olmalı.
Hayır hiç gerçekçi değil.
Fakat kameranın ne kadar amatör olduğunu düşünürsek bu ekibin bu derece iyi bir ses ekipmanına da sahip olmadığını anlayabiliriz. Bu videonun yorumlar bölümünde insanlar bu sesi çıkaran şeyin uzaylılar olduğunu söylüyorlar.
E nereden biliyorsun? Adam amatör değil zaten. Kamerayı sallıyor bilerek. Korktuğu için.
Fakat tam olarak nedeni hala bilinmiyor.
Bilerek yapıyordur ben. Bilerek kamerayı sallayamıyorum. Bak ben de sallıyorum.
Hı.
Bu yatağın arkasında bir kapı var. Lambanın sol tarafına yakından bakarsanız kapıyı ana hatlarıyla göreceksiniz. Duvar renginde boyanmış bir kapı bulunuyor. Ancak bir sorun var.
Lan?
Kapı yıllar önce kalıcı bir şekilde kapatılmıştı ve arkasının da boş olması gerekiyordu. Fakat gelen seslere bakılırsa kapının arka tarafı pek de boş gibi durmuyor. Kapı acil bir şekilde ve kibarca tıklatılıyor. Sanki birisi içeri girebilirsiniz derse kapının arka tarafındaki şey içeri girecekmiş gibi.
Videonun sahibi bu olayın uzun zamandır yaşandığını söylüyor ve görünüşe bakılırsa da kapı açılıp arkasında ne olduğuna bakılmadan da sorun giderilemeyecek.
Ben o odada hayatta yatmazdım.
Bu ise büyük bir cesaret gerektiriyor.
Ben polis çağırırım.
Ben de.
Ha, bak.
Godboy Prince adlı bir YouTuber işbirliği yapmayı reddeden bir Ouija tahtasıyla oynuyor ve bunu kameraya çekiyor. İşaret çubuğu hareket ettiğine göre ruh gerçekten de oraya gelmişti.
Ha, bu cin çağırma şeyi.
Ouija tahtasına vurmak bir saygısızlık göstergesiydi. Ama adam bunu yaptı. Bunun üzerine gelen ruh da adamı korkutmaya başladı.
Arkadan mıknatısla yapıyor olabilirler mi?
Hayır, hayır, hayır. Ya gerçekten böyle bir şey var ya. Herkes yapıyor. Adamlar kendisini de gösteriyor.
on saniye geçmeden bir cevap daha alıyor.
Mıknatıs falan yok ellerinde. Başka bir video daha izlemiştim.
O zaman.
Zaten bu tahtayı artık nereden bulacak?
Bir yerde Godboy Prince bir ses duyar ve dönüp oraya bakar. Aynı zamanda kucağındaki Ouija tahtası ile yatakta oturduğunu görebilirsiniz. Yani kısaca bu işaret çubuğunu birileri mıknatısla kontrol ediyor olamazdı. Adamın yalnız olduğunu ve ön taraftan birilerinin iple çekme ihtimalinin de ortadan kalktığını anlayabiliyoruz. Bu da bu olayın gerçek olabileceğini düşündürüyor.
O ses Sirius diye bir ses geldi.
Ruh, çubuğu hareket ettirmek dışında pek bir şey yapmıyor.
Sirius. Adam dedi. Bu gerçek dedi.
İşaret çubuğu çok sık sık hareket ettiriliyor, farklı yerlere getiriliyordu. Ancak baktığımızda getirdiği sayı ve harflerden bir anlam çıkmıyordu. Birçok paranormal araştırmacıya göre bu videoda kurgu yoktu. Ancak onlar da gelen bu ruhun ne anlatmaya çalıştığını bir türlü anlayamadılar. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Stella Lenzing adlı kadının açıklanamayan bazı tuhaf özellikleri vardı. Kendisi fotoğrafları çekiyor ve bu fotoğraflarda çok ilginç detaylar yakalanıyordu. Kamera ekipmanları da sıradan kamera ekipmanlarıydı. Örneğin bir yerin fotoğrafını çekerken kadraja sanki yüzü uzun ve sakallı biri yansımıştı. İşin ilginç tarafı kadının çektiği en sıradan fotoğraflarda bile ekrana çok tuhaf şeyler yansıyabiliyordu.
Aras elini. Ah Aras dizim. Ne yapıyorsun?
Kadının popülaritesi artınca insanlar bu olayların kurmaca olduğunu düşündüler. Bunun bir kurmaca olmadığını ispatlamaya çalışan Stella, farklı farklı kameralardan kayıtlar yapmaya başladı ve sonuç aynıydı. Yine kadrajda çok tuhaf şeyler beliriyordu. Videolarda çekmeye
Öf, arkadaşlar. Bu arada internet çok iyi ve dokuz dakika olmuş. Video dokuz dakika.
Arkadaşlar.
Bilmem.
Arkadaşlar.
Farklı farklı kameralardan kayıtlar yapmaya başladı ve sonuç aynıydı.
Hah.
Yine kadrajda çok tuhaf şeyler beliriyordu. Videolarda çekmeye
Tamam arkadaşlar.
Hep bu.
Ee, videomuz burada bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada yani bunlar gerçekse ve gözünüzden
başladı. Bu sefer
Arkadaşlar tamam, video
devam ediyor.
ilginç sesler
bitmedi.
Video bitmedi.
duyulmaya başlandı. O zamanlar kurgu programları da çok yaygın değildi. Bu yüzden bu ses ve görüntülerin gerçek olabileceğini düşünüyorum. Bir süre sonra çekimlerinde disk benzeri şekiller kaydetmeye başladı.
U F O.
Fotoğraflarında uçak benzeri nesneler görünüyordu.
Uf.
Fakat burada da tuhaf olan bir şey vardı. Çektiği fotoğraflara yakınlaştırılıp bakıldığı zaman fotoğrafta yer alan bazı nesnelerin hareket ettiği görüldü. Bunu o zamanlar büyük film şirketleri dışında kimse yapamazdı. Çünkü zaten teknoloji fazla gelişmemişti ve yaygın da değildi. Siz de bu fotoğraflara yakından baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sizce bu kadının gerçekten bazı özel güçleri olabilir miydi?
Ya.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Özel gücü yoktur da başka bir şeyler olmuş olabilir.
Aynen.
Radyo sinyalleri bildiğiniz üzere çok uzun yıllar önce keşfedildi.
Yoksa kadın niye çeksin?
bin dokuz yüz yetmişlerde Doğu Almanya'daki çok gizemli bir istasyondan sırrı bugün bile çözülememiş yayınlar yapılmaya başlandı.
Ülkeleri dinliyorum yalnız.
Ha, güvenlik hattına karışmıştır ya.
Radyo yayınında bir grup erkeğin bir şeyler söylediği duyuluyor.
on bir dakika oldu.
Belki de çok sıradan şarkılar çalıyorlardır. Fakat gelen sesler hiç de öyle durmuyor. Sanki antik bir ritüel yapılıyormuş ya da ilahiler söyleniyormuş gibi duruyor. bin dokuz yüz yetmişlerde başlayan yayın tam yirmi yıl sürdü.
Şarkı yavaştırılmış olabilir mi?
bin dokuz yüz doksanda aniden durdu.
Olabilir de belki de güvenlik hattına karışmıştır.
Bu radyo frekansında yapılan yayının ne olduğu halen gizemini koruyor.
Alarm sesi çalar ya.
Bir bilginiz veya fikriniz varsa bunu yorumlarda hepimizle paylaşın.
Hmm, aynen. Hmm, diye çalar.
Ben olsam korkardım.
Ben radyoyu kapardım giderdim.
Matthew Van Hus adında bir YouTuber doğanın ve doğal güzelliklerin tadını çıkarırken aniden çok tuhaf sesler duymaya başlıyor.
Korkunç bir şey olacakmış.
Sanki birileri bana yardım edin diye bağırıyor. Bu kısmı iyice dinleyin ve neler duyduğunuzu siz de yorumlarda yazın.
Ses en başta sanki bir
Kedi.
Aynen kediler böyle miyavlayabiliyor.
insandan çıkıyormuş gibiydi.
Ama belki de değildir, bilmiyorum.
Kedi değil.
Değil yani.
Fakat ilerleyen zamanlarda bunun bir insandan çıkmadığı anlaşılıyor.
Ha.
Araştırmacılar bu sesin vahşi bir hayvandan geldiğini düşünüyorlar. Fakat her şeye rağmen ben burada birilerinin bağırarak konuştuğunu düşünüyorum.
Olabilir.
İngilizcesi iyi olan ve gelen sesleri duyabilen birileri varsa bunu yorumlarda hepimize açıklasın.
Bizim iyi de
Aynen.
Adam
garip ses.
Ama
uçurumun kenarına
Hı.
anlayamadık.
indiğinde hiçbir şeyle karşılaşmıyor.
Ha. Yeter tamam.
Matev bir saat bekliyor ve sesler kesiliyor. Anlaşılan o ki bu ses her neyden çıkıyorsa son nefesini vermiş olmalıydı.
Aynen ben de onu diyecektim tam.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar e, aydınlık olmasına bakmayın odanın.
Görüşmek üzere.
Şu an saat iki. Işığı yaktık biz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.